Şimdi size yatağı anlatacağım ama ondan önce Comfort Balance'ın ne olduğunu anlatmam lazım. Bu elimde gördüğünüz silindir, bir de içinden ikinci bir parça çıkıyor. Yatağın içinde böyle boydan boya iki yanda, kişiye özel yatak yapabilmek için iki yanda 27 tane böyle delik var. Bunları istediğiniz gibi içine yerleştiriyorsunuz ya da yerleştirmiyorsunuz. İsterseniz böyle ikisini beraber koyuyorsunuz. Biraz daha yumuşak istiyorsanız böyle koyuyorsunuz. Hiç istemiyorsanız tamamen çıkarıyorsunuz. Şimdi his olarak bunun, ben dedim ki ya bu nasıl bir fark gösteriyor? Bir ben bakabilir miyim? Şimdi birazcık size anlatmaya çalışacağım. Bu tarafta hepsinde var. Bir tanesi benim elimde sadece. Gördüğünüz gibi oturduğumda gayet sert. Bu demek oluyor ki yatakta yatarken mesela diyelim ki belimin biraz daha sert olmasını ama işte popomun daha boşta olmasını istiyorum. Hop hop oradakileri çıkartıyorum ya da işte bir tarafın daha az sert olmasını istiyorsam içinden belki bir tanesini çıkartıyorum. Bunu çıkartıp sadece bunu koyuyorum. Bu tamamen kişiye özel. Aslında 4 tane ana sertlik derecesi var. Ama siz bunlara uymak zorunda değilsiniz. Tamamen özgürsünüz. Bu 27 tane silindiri dilediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi burada var. Burada yok. Bayağı içine gittim. Bence farkı algılayabiliyorsunuzdur oradan görünce de. Burası oldukça yumuşak ama mesela şöyle düşünüyorum. Ben hamileyken özellikle karnımı içine alsın, rahat yatayım diye yumuşak yatak tercih ediyordum. Ama şimdi karnım tamam da geri kalan yerlere sertlik lazım. Eğer o zaman bu yatak olsaydı ben çok rahat etmiştim. Bu kadar acı çekmemiştim. Şimdi diyelim ki şöyle birazcık da yakından göstereyim mi size bu silindirler nasıl takılıyor? Çünkü zor bir şey değil, oldukça kolay. Gelin. Şimdi bakın ne kadar kolay. Şöyle gösteriyorum. Kılıfını açtınız. İkinci kılıfı da açtınız. Biraz önce anlattığım 27 tane silindir yolu burada. İşte bu buraya. Benim elimdeydi, söylemiştim size. Bu kadar kolay giriyor. Diyelim ki şimdi ben bacak bölümümü oldukça sert istiyorum ama işte kalçamın geldiği yeri birazcık daha yumuşak istiyorum. Hop buradan şöyle. Tabii şimdi tahmini yapıyorum. Normalde bunu size yatıp kalkıp bakmak lazım. Şöyle diyelim ki 3 taneyi çıkardım. Sonra bir yattım, bir sevmedim. O zaman içine hemen bir tane daha koyarak işte bu dengeyi buluyorum. Yağmur kendi başının çaresine baksın. O da ne kadar sert istiyorsa o kadar sert yapsın yatağını. Ben bu işi sevdim, bu iş tamamdır. Şimdi çok önemli bir detayı söylemeyi unutmuşum. O yüzden hemen eklemek istiyorum. Bunları çıkarttık, tamam, çok güzel. Nereye koyacağız? Bir kere eğer bu kadar çoklarsa kim ne kadar istiyor duruma göre değişir. Bunları bir yere koyup orada unutma tehlikesi var. Kaybetme tehlikesi var. Birilerinin eline geçirip oyuncak olma tehlikesi var. Evde ufaklıklar varsa o zaman ne yapıyoruz? İşte böyle bir hurcumuz var. Bunları hurcunun içine yerleştirip hop dolabın üstüne atıyoruz.